Arkadaşlarım, arkadaşlarım ve akrabalarım ve e, başta İlhami Bey olmak üzere, basınımızın Cennet Hanım olmak üzere, hukukumuz olduğu için isimlerini sayıyorum. Diğer arkadaşlara da saygılar sunuyorum. Bütün basın mensuplarını da saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Huzurlarınızda AK Parti Bursa Milletvekilliğine aday adaylığımı açıklamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Ben Murat Güçyılmaz. Balkan göçmeni bir ailenin evladı olarak bin dokuz yüz altmış beş yılında Bursa'da dünyaya geldim. İlk orta lise öğrenimimi Bursa'da tamamladım. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. Lise yıllarımda Milli Türk Talebe Birliği, Akıncılar Derneği, Akyol Vakfı Üniversite Gençlik Çalışmaları, Milli Gençlik Vakfı Üniversite Gençlik Çalışmaları içerisinde bulundum. Üniversiteden mezun olduktan sonra Bursa İlim Yayma Cemiyeti Tevfik Çuka Erkek Öğrenci Yurdu'nda bir yıl yurt müdürlüğü yaptım. Askerlik görevinden sonra ise birçok basın mensubu arkadaşımız belki bizi oradan tanırlar. Bursa, Baş, Bursa Marmara Gazetesi'nde başyazar ve editör olarak çalıştım. bin dokuz yüz doksan iki yılında Erzurum'un Horasan ilçesinde başlayan öğretmenlik hayatım bin dokuz yüz doksan beşten sonra Bursa'nın değişik okullarında devam etti. Bursa'da yaklaşık on iki on üç yıl önce kurulmuş olan Bursa İhtisas ve Stratejik Araştırma Grubu'nun bir üyesiyim. Aynı zamanda yine geçtiğimiz yıl kurulan Uludağ Stratejik Araştırma Platformu'nun üyesiyim. Bursa'da fakirlerin hamisi olarak anılan Fakir ve Muhtaçlara Yardım Derneği'nin yönetim kurulu üyesiyim. Yine üniversite gençliğini milli ve ahlaki değerlerimizle tanıştırmaktan başka hiçbir gayesi bulunmayan ve içerisinde bulunmaktan şeref duyduğum Birlik Vakfı Bursa Şubesi'nin bir mensubuyum. Sevgili Bursalılar, Bursa ülkemizin kadim, medeniyetimizin en önemli şehirlerinden birisidir. Bugün ekonomik bakımdan, ayrıca nüfus bakımından Türkiye'nin dördüncü büyük şehridir. Bursa'mız aynı zamanda Osmanlı'ya başkentlik yapmış, Altı Padişahı, Emir Sultanı, Üftadesi, Süleyman Çelebisi ve Somuncu Babası ile bir evliyalar şehridir. Uludağ, Ulu Camisi, Yeşil Türbesi, Hacivat Karagöz'ü, ovamızda yetişen şeftalisi, üzümü, kirazı, inciriyle ve her karışı tarih kokan bu şehre hizmet etmenin benim için bir onur ve değer olduğunu düşünüyorum. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'miz artık kaoslarla zaman kaybetme lüksüne sahip değildir. Türkiye'miz yeni anayasası, başkanlık sistemine geçmiş yönetim erki, güçlü ekonomisi, dinamik genç nüfusu ve idealist kadroları ile yeni Türkiye inşallah büyük Türkiye olacaktır.
iki bin yirmi üç, iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir hedeflerine ulaşmak ve geleceğe daha güçlü bir şekilde yürümek için elimizden gelen tüm gayreti sarf edeceğimizden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Metinde olmayan ama burada metne e, biraz e, müdahale etmek durumunda kaldığım bir cümle daha sarf edeceğim. Hele hele her fırsatta AK Parti'yi eleştirme bedbahtlığında bulunan muhalefetin hiç şüphesi olmasın. Biz Büyük Türkiye yolunda yürümeye devam edeceğiz. Kararlıyız, inançlıyız. yedi Haziran seçimleri sürecinde bu görev bize tevdi edildiği takdirde daima sizlerin yanında ve sizlerin hizmetinde olacağımızın sözünü şimdiden veriyorum. Bundan sonra gücümü, tecrübemi, birikimimi Bursa'nın ve ülkemizin insanları için kullanmak benim için bir şeref olacaktır. Bu seçimlerin Bursa'mız, ülkemiz ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Tekrar tekrar hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Saygılarımla.
Ben de tekrar hayırlı uğurlu olması dileğiyle Murat kardeşimizin dosyasını büyük bir memnuniyetle teslim alıyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Allah mahfuz. Amin. Doktorum, derneğe sen de oraya olabilirsin. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Sağ olun.